Kapat şimdi. Az önce buraya geldik. Sadece iki tane masa vardı. Bir anda böyle kalabalıklaştı. Biz nereye gidersek orayı bereketlendiriyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Şurada sadece bir masa, burada da bir masa vardı. Bir anda böyle kalabalıklaştı. Evet, şimdi deneyeceğiz. Bu wonton. Bu wonton oluyor. Bu da fish ball. Yani ama hangi fish? Hangi balık?
Kat, kat neydi? Kat, catfish yani şey.
Burada yazıyor. Sıcak abi. Yemekte zorlanıyorum.
Wonton soup diye geçiyormuş. Oha.
Valla bunun içinde pork olabilir değil mi?
Koyunun cücüğü la o.
Vallahi mı?
<laughs> Chicken'lısı da var. Porklusu da var. Porklu mu?
Bilmiyorum vallahi. Dene bak bakalım.
Sorayım. Hayır, niye deneyeyim abi? Soracağım, ondan sonra yiyeceğim yani. Niye? Yani porksa niye yiyeyim? <laughs> Allah Allah.
Ben denedim vallahi ama
Sazan gibi atlarsan öyle.
chicken'a benziyor bu.
Chicken olabilir. Vegetarian da yazıyor, chicken da yazıyor.
Evet, şu mürekkep balığının bir tadına bakalım.
<laughs> Arkadaşlar. Çek, çekiyorum, başa geliyor.
Ver bakalım. Evet.
Hmm.
Şimdi mürekkep balığını götürelim bakalım. Acaba mürekkep tadı gelecek. Şimdi bunu yiyince böyle bir yazar olabilir miyim Murat?
Aynen.
Mürekkep yalamış yutmuş olurum böyle ha.
Kalamara benziyor bu.
Bence mürekkep balığı kalamara çok uzak bir balık değil.
Vay be.
Onu söyleyeyim.
Birazdan noodle'undan yiyelim. Normalde bu şeyin, catfish'in yani fishball'ların şeyleri de var. Kızartma olanları da var. Ama buradan noodle'lu veriyorlar. Noodle'la beraber yiyoruz ama bu noodle nasıl noodle ben anlamadım. Açamadık bunu. Şöyle yapıyorlar galiba Murat. Hop.
Ben bu konuda başarılıyım ama arkadaş biraz özürlü. Şey vardı bir tane.
Oğlum daha uzuyor bak. Oo.
Şey yapalım mı böyle?
Bayağı iyi. Ben sana vereyim şöyle ye. <laughs> İstiyorsan. Is it good? Hadi bakalım şimdi kaç dakikada acaba bunu ağzıma götüreceğim.
Aha, benimkisi iptal etti.
Evet. Evet, kaç dakikada ağzıma götüreceğim bakalım.
Bu restoranların en büyük problemi bence klima. Bütün Asya'nın problemi klima ya. Abi bu nedir?
Çek sen. Bak çekene tut çekene yap.
Arkadaş bizim girdiğimiz dükkana bereket giriyor. Dükkan ana baba günü oldu. Biz de çekim yapacağız ya, en sakin yeri seçiyoruz her zaman. Tam tersi. <laughs>
Evet Murat çekim yapak al diyorum. Murat dadandı yiyor valla.
Bunun bir taktiği var. Şöyle. Ama ben bunu öğrenmeden yemem, yemem yani.
No pork.
No no pork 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 and shrimp 呢
Really? Yedik valla.
Okay.
個
No problem.
Evet evet okey.
Thank you.
Veya noodle'larını yiyor. Ne yapalım? Sıkıntı yok. Abi, za Abi zaten yağsından onusundan bundan yiyorsun zaten.
Sıkıntı yok. Hristiyanlığa çok yakın zaten abi.
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok yani.
Buna pozitif görüş diyoruz.
Abi bunu hepsini nasıl yiyeceğiz ya?
Oğlum azar azar yiyeceksin. Şöyle altta ısıracaksın.
Gelmiyor işte. Evet, buradan alalım şöyle. Yine geldi abi, uzuyor böyle. Evet, hadi bakalım.
Deniz, nimetle şaka olmaz. Çat. Kafaya vurdum şimdi vallahi. Bugünlük teşekkür ederiz. Başka port günlerimizde sizi bekliyoruz. Çorbamız fena değildi ama tercih etmem yani.
Vallahi ben
Balıklı çorba mı olur arkadaş? Çorba dediğin sabah kahvaltısında yenir.
niye balık çorbası da olur? Var ya, içiyor.
Tam olur da akşam yemeğinde olur. Sabah kahvaltısında yenmez.
Hamsi var. Biz akşam
Onu Karadeniz yöresinde yiyorlar.
çorbası var. Evet, yine yedik içtik. Sofrayı kuran kaldırsın diyoruz. Bugün ee, fish ball, yani balık topu denedik. Buradan noodle'ı veriyorlar. Ee, burada yazıyor otuz dört, ikisi de otuz dört Hong Kong doları.
Kaç para?
Cuttlefish ile geldi. Cuttlefish de mürekkep balığı. Mürek, mürekkebi yaladık yuttuk.
yetmiş beş T L.
Ee, bence Cuttlefish'in tadı güzeldi. Ben sevdim. Buraya gelseniz kesinlikle deneyin. Bir de wonton var. Wonton'u da denedik. Wonton'un da dikkat edin, benim gibi e, sor, sormadan yemeyin. Biz video çekeceğiz diye böyle sormadan yedik. Porklu çıktı. O yüzden tekrar yemeği bıraktım şimdi. İçinde porklu yapıyorlar, balıklı yapıyorlar, e, etli var, tavuklusu var. Artık siz hangisini istiyorsanız ondan söyleyin damak tadınıza göre.
Bizden bu kadar.
Bizden bu kadar. Afiyet olsun hepimize.